Şimdi bir insanı öldürdün, bütün insanı öldürdün. Aynen yani gerçek İslam'a gerçek İslam'a ha elin biliyorum. Ha Allah'ın emrini yıktın, ha bir insanı öldürdün. Yani Müslümanlık öyle kolay şeyle lafla olmaz. Müslümanlık lafla olmaz. Sen ne diye bir yirmi beş çocuk kız yapmamış, olay yapmamış ne diye silah çekiyor, karnında kalbinde vuruyor.
Ya sağlığımız düşündünüz, ne bir işiniz var burada, bakın gidecek, gideceğiz adam. Bir şey yok.
Özkan e, Tokay'ın cenazesi e, bugün bana geldi. E, mevsimlik işçi olarak e, Kürtler büyük bir gelir adaletsizliği, yani özellikle Kürdistan'a uygulanan büyük bir gelir adaletsizliği olduğu için Kürtler kendi memleketlerinde çalışma şartlarında çok e, büyük imkansızlıklarla karşı karşı, karşı karşıya kalıyorlar ve Türkiye'nin diğer illerinde e, çalışmaya, özellikle yaz aylarında inşaat işçisi olarak çalışmaya gidiyorlar. Şimdi e, yedi e, işçi arkadaşımız da, yedi emekçi Kürt arkadaşımız da Antalya'da işleri bittikten sonra Afyon'da e, bir inşaat işi için tekrar oraya geçiyorlar ve orada e, bu inşaat çalışmalarında bulunuyorlar. Sonrasında yine aynen Sakarya'da olduğu gibi yine A K P M H P hükümetinin Kürtlerin katliamını önceleyen, Kürtlerin soykırımını tamamen gündemine almış politikalarından kaynaklı kirletmiş olduğu Türkiye halklarının zihniyetini, yani tamamen Kürt düşmanlığıyla doldurmuş zihniyetlerini burada da yine Kürtler üzerine salarak yine o cezasızlık politikalarıyla e, Özkan kardeşimizi ve e, öldürerek e, bir Kürt'ün daha buraya cenazesinin gelmesine sebep oldu. Evet, cenazeye geldik. Bugün e, hem valiliğin açıklaması hem yine devlet yetkililerinin açıklaması yine gösteriyor ki aslında e, devletin amacı, A K P M H P hükümetinin amacı burada bu cinayetleri ortaya çıkaracağına, buradaki halkı düşmanlıkla besleyip, kinle besleyip Kürtlerin üstlerine salmaktan vazgeçeceğine üstünü örtüp işte bunun e, Kürt meselesi olmadığı, Kürt oldukları için, Kürtçe konuştukları için öldürülmediklerine dair açıklamalar yapıyorlar. Tıpkı yine Çaldıran'da, sınırda, kendi köyünde öldürülen İbrahim Baykara'ya daha Vali Bey, savcılık oraya gitmeden, nasıl ki hiç olayı bilmeden hemen olayın üstünü örtmek için açıklama yapmışsa aynısını Afyon Valisi de yine Sayın Özkan Tokay için yapmıştır. Yine Sakarya'daki vali nasıl üstünü örtmek için açıklama yapmışsa bugün de onu yapmıştır. Evet, bugün gördüğünüz gibi biz cenazeye geldik.
Bugün engellemeyle karşılaştık.
Cenazede görüyorsunuz burada önümüze etten bir duvar örülmüş ve e, Kürtleri öldürülmesini bir tarafa bırakın. Artık Kürtler her tarafta öldürülürken, yani yaşam hakları ellerinden alınırken yine vali ve yani kayyum tek başına orada bir koruma ordusuyla orada kayyum olarak Kürt halkının iradesine bugün atanmışken, yani Kürtlerin seçme seçilme hakkını elinden almışken şimdi sadece artık seçme ve seçilme hakkı, yaşam haklarını da artık onunla da yetinmeyecek bir duruma gelmiş. Şimdi Kürtlerin yas tutma, kendi komşusuyla, kendi kardeşiyle yasını paylaşma, onun acısını paylaşma hakkını da elinden almaya çalışıyorlar. Evet, görüyorsunuz burada bir asker etten duvar işte örülmüş, bizim halkımızın kendi kardeşleriyle, kendi kardeşlerinin yaslarını paylaşma amacıyla buraya gelmesinin bile önüne geçiyorlar. Buradan e, bunun sorumlusu bugün çıkıp mitinglerde Kürtleri terörist gibi gösteren, Kürtleri düşman gibi gösteren hükümet yetkilileridir, Cumhurbaşkanıdır, İçişleri Bakanıdır ve burada halkın mezarlıkta taziyeye katılmasını bile engelleyen valilerin ta kendileridirler. Bu asla inşaatta toz çıktı, buna benzer şeyler oldu gibi söylemler değildir. Niye bu toz kalkma kavgasında başka bir halk, siz Van'da, Diyarbakır'da, Mardin'de, Urfa'da, Kürdistan'ın herhangi bir yerinde şu ana kadar Yozgat'tan buraya çalışmaya gelen, Kayseri'ye gelen, başka yerden çalışmaya gelen bir insanın lince uğradığını, Türkçe konuştuğu için, Arapça konuştuğu için, başka bir dilden konuştuğu için öldürdüğünü gördünüz mü?
Hayır.
Hayır. Hayır. Tamamen A K P, M H P hükümetinin yüz yıllık devlet geleneğini en vahşi şekilde uygulama biçimidir. Kürtleri düşmanlaştırma biçimidir. Kürtleri herkese düşman gösterme biçimidir ve bu yüzden burada ölen, öldürülen her Kürdün, yani ana dilinden, kimliğinden dolayı öldürülen her Kürdün vebali bu hükümetin, bu devletin boynunadır ve buna karşı sessiz kalanların boynunadır. Bunun vebali hepimizin boynunadır. Çünkü Özkan kardeşimiz inşaat işçisi olarak öldürülmedi orada. Öğrenci olarak öldürülmedi, bir Kürt olduğu için öldürüldü ve bu şehitlik mertebesidir. Hepimizin şehididir. Hepimizin bunda vebali vardır. Herkes kendini bundan sorumlu görmelidir. Özellikle Kürtlere sesleniyorum. Kürtler bunda eğer kendini sorumlu görmüyorsa, bu yüzden diğer Kürtlerle, diğer kardeşleriyle, diğer komşularıyla dayanışma içine girmiyorsa ve bu acıyı kendi acısı gibi görmüyorsa onlar da kendilerini sorgulasınlar. Sadece Süleyman Soylu'yla, Devlet Bahçeli'yle açıklanacak bir durum değildir. Evet, Süleyman Soylu, Devlet Bahçeli, Erdoğan Bugün Kürtlerin katliamını önüne koymuştur. Kürtleri katletme üzerine bütün planlarını kurmuşlardır ve kendilerinin iktidarda kalabileceğine de ancak bu şekilde inanıyorlar. Yani biz ne kadar Kürt öldürürsek, biz ne kadar Kürtleri düşmanlaştırırsak bizim iktidarımız o kadar sağlam olacak inancıyla bugün kendilerini donatıyorlar. Bütün Kürtler buna karşı sadece Bakure Kürdistan'da değil, dört parçada, yani özellikle de Başur'da milli ulusal birliği savunmak zorundadır. Kürtlerin ulusal birliği sadece buradaki Kürtleri değil, Rojava'daki, Başur'daki Kürtleri de kurtaracaktır. Ve kimse artık Kürtlerin kanı üzerinden hesap yapıp iktidar devşirmeye çalışmayacaktır. O zaman kimse Kürtleri Kürtçe konuştuğu için de öldürmeyecektir. Ben tekrardan bütün Kürt halkının ve Kürtlerin yanında kendini Kürt gibi hisseden Kürtlerin duygularına ortak olan, Kürtlerin acılarına ortak olan bütün herkesin başı sağ olsun diyorum.